Üstün Zekalı Çocuklarda Görebileceğimiz Yaşantı Örnekleri. ikinci Bölüm. Soru, sorularını cevap aramak için değil, bildiklerini aktarmaya fırsat oluşturmak amacıyla soruyor. Bazen anlamlı sorular sormuyor, sanki soru sormuş olmak için soruyor. Çocuğunuz, yönlendirme ya da bilginin doğrudan aktarımını sevmeyebilir. Fikir ve düşüncelerini mutlaka ifade etme ve kabul görme ihtiyacı içinde olabilir. Onlara yöneltilen soruları cevaplamak ya da hazır bilgileri dinlemek yerine soru sormayı ya da anlatmayı tercih edebilir. Özellikle ebeveynleri ve yakın çevresi tarafından fikirlerinin dinlenildiğini ve fikirlerine önem verildiğini hissetmeleri, üstün yetenekli çocuklar için duygusal gelişimleri açısından olduğu kadar, zihinsel gelişimleri açısından da oldukça önemlidir. İhtiyaç duydukları anda onlara yönlendirme yerine rehberlik yapılarak gelişimlerini olumlu yönde destekleme fırsatları oluşturulacaktır. Düşüncelerini ifade ederken aradaki boşlukları fark edip tamamlama fırsatı da bulabileceklerdir. Böylelikle ihtiyaç duydukları anda onlara yönlendirme yerine rehberlik yapılarak gelişimlerini olumlu yönde destekleme fırsatları oluşturulacaktır. Çocuğunuzun size yönelttiği bir soruyu cevaplamaya çalışırken, çocuğunuz doğrudan bildiği cevabı size aktarması, onun meraklarına cevap arayışından ziyade iletişim, takdir edilme, dikkat çekme gibi ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bir eylem niteliğinde de olabilir. Çocuk, ev ve okul ortamında gerekli paylaşımlarda bulunabileceği fırsatları yakalayamadığında iletişim kurmak için soru sorma yolunu seçebilir. Bu durumda aileler yaşantılarını gözden geçirerek, çocuğun söz konusu ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik etkili iletişimin hakim olduğu bir yaşam alanı oluşturulabilir.